KOHAM Uzaktan Kumandalı Çim Biçme Makinesi ile tanışın. Yaz aylarında geniş bahçeleri zahmetsizce biçmenin en pratik yolu.
Çimler düz, işler hızlı, Musaoğlu farkı gizli.
Uzaktan kumanda menzili iki yüz metre. Yürüme hızı dakikada kırk yedi metre.
Biç toparla, yoluna bak, Musaoğlu hep yanında.
Güçlü sürücü motoru bin iki yüz watt. Kesme genişliği elli üç santimetre.
Çalışır sağlam, yorulmaz hiç.
Ayarlanabilir kesme yüksekliği otuz ila yüz yirmi beş milimetre.
Makine hazır, mavi bir Koham Musaoğlu, doğru tercih, net sonuç.
Motor iki yüz yirmi dört C C Longines Euro beş uyumlu. Yakıt kapasitesi üç litre. Yağ kapasitesi sıfır nokta yetmiş litre. Sağlam çelik şase, toplam ağırlık yüz otuz beş kilo.
Çimler düz, işler hızlı, Musaoğlu farkı gizli. Biç toparla, yoluna bak, Musaoğlu hep yanında.
Gücüyle fark yaratır, kumandasıyla kolaylık sunar. Zorlu araziler, eğimli alanlar, dar köşeler.
Çalışır sağlam, yorulmaz hiç.
Hepsi tek tuşla kontrolünüz altında.
Makine hazır, mavi bir Koham Musaoğlu, doğru tercih, net sonuç.
Dayanıklı yapısı, güçlü motoru ve şık mavi tasarımıyla KOHAM, bahçenizin yeni ustası. Şimdi Musaoğlu güvencesiyle satışta. Musaoğlu, tarımda güven, teknolojide yenilik.
Çimler düz, işler hızlı, Musaoğlu farkı gizli. Biç toparla, yoluna bak, Musaoğlu hep yanında. Çalışır sağlam, yorulmaz hiç. Makine hazır, mavi bir Koham Musaoğlu, doğru tercih, net sonuç.